Üç gün boyunca hiçbir şey yemezsen vücudunda ne olur? altı ila on saat arasında son yemeğindeki karbonhidratlar sindirilir ve vücudun bunları enerji olarak kullanır. Bu duruma karşılık olarak pankreasın glukagon hormonunu salgılar. Bu hormon karaciğer ve kaslarında depolanan glikozun serbest bırakılmasını sağlar. on ila on altı saat arasında grelin gibi açlık hormonları yükselir. Bu hormonlar kendini aç hissetmene neden olur. on altı ila yirmi dört saat arasında vücudun enerji kaynağı olarak yağ yakımına daha fazla yönelir. Aynı zamanda otofaji süreci başlar. Bu süreç hasarlı proteinleri, bakterileri ve hatta kanser hücrelerini temizleyebilir. yirmi dört ila otuz saat arasında glikojen depoların tükenir. Vücudun enerjiyi artık tamamen yağ depolarından sağlamaya başlar. Kas kütlesini korumak için protein parçalanma oranı azalır. otuz altı ila kırk sekiz saat arasında otofaji süreci yüzde üç yüze kadar artar. Ayrıca ruh halinde ve uyanıklık seviyende olumlu gelişmeler görülür. yetmiş iki saat sonunda otofaji en yüksek seviyeye ulaşır. Bu noktada vücut gerçek anlamda iyileşmeye başlar. Ancak bu sürede kas kaybı riski oluşabilir.